Aa, ne oldu?
Ecevit, Bilal beni terk etti. Siz aşıksınız diyor. Bir türlü anlatamadım ya. Anlatamadım. Ne olur gelsen benimle, bana yardım etsen, söylersen bana inanır. Bir sürü şey söyledi bana. Yok biz birbirimize bakıyormuşuz, gülüyormuşuz. O da görüyormuş hepsini.
Haklı.
Ne? Ne?
Yoruldum ben. Kendime, kardeşime, sana yalan söylemekten yoruldum. Ahu, ben sana
Bir şey söyleme Ecevit. Ecevit bak hala gidebiliriz ne olur.
dokunamayacağım. Öpemeyeceğim seni. Koklayamayacağım hiç. Senin suçun değil. Kaderimmiş benim. Kaç yıl geçerse geçsin. Bir kere sesini duysam. Bir kerecik. Bir kerecik yüzünü görsem. Ben sana en başından aşık olacağım. Hiç diyemeyeceğim. Bilal gibi. Şuramdan söker gibi içimden doya doya bağıramayacağım. Ahum ben sana aşığım diyemeyeceğim. Asla olamayacağım sana. Ama ben sana aşığım ahu.
Çok aşığım. Diyeceğim Bilal'e.
Birden kopacak herkes senden. Yapayalnız kalacaksın. Biraz sevmek diye bir şey yok çünkü. Ya öleceksin aşkından.